Her Yer Deniz'den hepinize selamlar. Bu bölümde önce karetta karettalarla ilgili güzel bir anı ile başlayıp denizde ne yenir, ne içilir, nasıl yaşanır, maliyetleri nelerdir, artıları ve eksileri konuşacağız. İyi seyirler. Mutlu kal kardeşim. Karacasöğüt'e geldik. Ee, çok güzel bir akşamüstü artık burada. Biz kendi aramızda sohbet ediyoruz tabii. Ee, başlarından geçen hikayeleri bizimle paylaşıyorlar. Ben dedim bazılarını e, sizlerle de paylaşalım. Çok güzel e, yaşadıkları hatıralar, anılar var çünkü. Bunlardan e, en çok ilgimizi çekenlerden bir tanesi. Denizlerde bu baray geziyor. Yani teknenin kendi ismi Baray. Bizim denizlerimizde şu an iki tane baray var.
İki tane baray var.
Peki bu nasıl oldu?
Biri canlı bir baray var.
Canlı baray var.
Canlı bir baray var. Yaşam süren, uzun yıllar e, e, yaşlanaraktan e, denizlerde gezeceğine inandığımız bir baray var. Onu da işte eşim Zümrüt daha iyi anlatır. E, birebir yaşadığımızı. Başta kaptan.
Aaa, evet, iki tane baray var. O barayın aslında akıbetini biz de merak ediyoruz. Hiç sorgulamadık. Neyse ben önce hikayesini anlatayım. Çok etkilendik biz ondan. Bundan yaklaşık dört yıl önce falan biz, e, ilk tekneyi aldığımız ilk üç yıl Marmaris Yat Marine'de kışladık. Kışlama dönemini, üç aylık dönemi. İşte ikinci yılımızın kış ayı falandı. Şubat ayı tahminen saat on buçukta Marmaris merkezden son arabayla marinamıza döndük. Bizim pontonda ilerliyoruz. Ben üşüdüm. O akşam da biraz ayaz. Hızlıca tekneye girdim. Arkamdan eşim seslendi. Zümrüt dedi gel bak burada dedi karetta var dedi. Hadi tekrar gerisi geriye çıktım. Hakikaten kocaman devasa bir şey var. Pontona hani yaklaşıyor, uzaklaşıyor falan. Ay aydınlığı da var. Her şeyi görüyorsun. Güzel aydınlık bir geceydi. Ondan sonra bu yaklaştıkça falan biz ilk heves şimdi şey fotoğraf çekiniyoruz. Hani selfie yapıyoruz, onun fotoğraflarını çekiyoruz falan. Bir tuhaflık olduğunu anladık. Hayvan batamıyor, gidemiyor. Sonra yaklaştıkça üzerinde O zaten bizi çok böyle etkiledi. Koskocaman bir H harfi vardı. Hatta eşime dedim bu bize bir yerden işaret midir nedir, gecenin saat kaçında kocaman bir karetta ve sırtında H harfiyle geliyor, nedir bu falan. Sonra hayvana baktık böyle hani sanki can verir gibi bir hali var. Ürktük tabii ki, ne oluyor, hani ne yapabiliriz? Sonra hemen internete, ben daha önce okumuştum burada Dalyan İztuzu'nda bir rehabilitasyon merkezi olduğunu karetta karettalar için. İnternete girdik hemen apar topar, hani telefon numaraları var arayalım ulaşalım diye ama hiçbir numaraya ulaşamadık. Sonra ne yapsak ne etsek, dalgıç teknesi var bizim Marmaris'te arkadaşımızın, onun kaptanını aradık. Eşi de kaymakamlıkta sağ olsun. Dediler tamam, durumu anlatınca. Direkt zaten Kaymakam Bey'i aramışlar. Kaymakam Bey de ilçe tarım müdürü Necdet Bey var. Onu aramış. Hemen benim numaramı vermişler. Adam aradı, dedi böyle böyle bir durum varmış. Evet dedik, karetta mı dedi. Tabii ki dedik, yani bu su kaplumbağası değil, karetta yani. Bayağı büyük bir şey. Hemen dediler siz hani onu orada tutabilir misiniz falan. Hayvanın zaten gidecek bir tarafı yok. Biz buradayız, başındayız dedik. Ekibiyle beraber sağ olsun müdür bey geldi. Tabii o esnada saat gece on iki falan oldu yani o, o saate kadar. Neyse dört beş kişi onu kaldırdılar. Ee, bizim böyle banyo havlusuyla sedye medya yaptık, çıkardık onu. Sonra arabaya yükledik. O esnada da fotoğraflarını çektiler, ölçtüler, biçtiler. Bu merkeze gönderdiler. Karetta karetta olduğunu ikna olunca merkez derhal dem-, demiş hani getirin buraya. Aldılar gittiler. Biz sabahleyin kahvaltı ediyoruz. Acaba ne oldu? Öldü mü? Kaldı mı falan.
Ama çok bitkin bir şekildeydi yani.
Tele, evet, telefon geldi.
Telef olmuş hayvan.
Necdet Bey arıyor. Sağ olsun çok ilgili bir insandı müdür bey de. Dedi ki Zümrüt Hanım dedi hani merak etmişsinizdir diye dedi haber vermek istedik dedi. Sizin kaplumbağa altmış yaşlarında falanmış. Çok yorgun, biraz da eziyet görmüş ama sağlık hani durumu iyiymiş. Yani bu şekilde kısa bir tedaviden sonra en az bu kadar daha yaşayabilirmiş dedi. Biz çok mutlu olduk sofrada. Yalnız bir dedi bir şey danışacağız dedi. İzniniz olursa dedi sizin dedi oğlunuzun ismini vermek istiyoruz dedi. Dedik bizim oğlumuz yok. Sonra anladım, biz onları o gece beklerken kahve içmeye tekneye falan hani ısınsınlar diye davet etmiştik. Baray ismini görünce hani bizim oğlumuzun ismi zannetmişler. Hani dedi Baray ismini. Çünkü orada rehabilitasyon merkezine girince, e, tescilleniyormuş onlar. İsim adlandırılıp çiplenip ona göre tekrar doğaya salınıyormuş. Dedik ki gurur duyarız yani, bu denizlerde bir Baray vardı. Şimdi ikinci bir Baray var.
İki bara oldu.
Evet, e, şu anda aynı şekilde denizlerimizde büyük ihtimal o Akdeniz kıyılarında geziyordur herhalde.
Yani
İki tane Baray var yani, bir de oğlumuz Baray var <laughs> yüzüyor.
Vallahi
O bizi çok etkilemişti.
çok güzel. Bizi de etkiledi.
<laughs>
Ee, Yani bir kere bir canlıyı tekrardan sağlıklı bir şekilde denizlere kavuşturdunuz.
Evet.
Bence çok da güzel bir hikaye. E, iki tane tekne olmayabilir aynı isimde ama e,
İki tane
Bir canlı.
değil mi?
baray var. <chuckles> Evet, iki tane.
İki tane baray var. Bence sizin tekneniz de canlı bu arada.
Canlı ruhu var.
Ya çünkü sürekli yaşıyor.
Heh, tabii ki ruhu var.
Mesela e, diğer tekneler gibi
Marina mahkumu değil.
mahkum değil.
Tabii ben öyle diyorum yani.
Aynen öyle.
Hepsi içinde yaşanmadığı sürece hepsi bir biz bağımsız,
Özgür. Özgür bir tekne sizin teknenizde.
Bizim gibi özgür.
doğada yaşayan,
<chuckles>
Vallahi sizin gibi özgür.
biz nereye gidersek o da bizimle uyum sağlayan, biz ona uyum sağlayan böyle.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Demiş ki e, YouTube'da sizle çektiğimiz bölümün üzerine Seyhan Altınok. Buradan selamlar. Yorum için de teşekkür ediyoruz.
Selamlar, teşekkürler.
İzlediğiniz için de sağ olun. Sevgili Serkan selamlar demiş. Emeklerine sağlık. Videolarını beğenerek izliyorum. Hayal ettiğimiz yaşamları bizlere aktarmakla ne büyük iyilikler yapıyorsunuz bilemezsiniz demiş. Çok teşekkür ediyoruz burada.
Teşekkürler.
Video boyunca sanki bizler o hayatları yaşıyormuş gibi oluyoruz. Bu videoda çok güzel fakat sana önerilerim olacak müsaade edersen
Ne demek? Buyurun.
demiş. Şöyle ki biraz daha detaya ihtiyacımız var. Geçmiş yaşamları, böyle radikal bir kararı nasıl aldıkları, parasal imkanları nasıl yarattıkları, teknede yaşamakla alakalı detaylar, ne yenir, nasıl yapılır, iş paylaşımı, komşu teknelerle ilişkileri, geceleri kaçta yatılır, alışveriş nereden yapılır, korkular, endişeler gibi gibi gibi.
Bir.
Bu konular hakkında da e, bilgilendirirseniz bize çok güzel rehber olacak dedi Seyhan Altınok.
Şimdi biz, biz bu tekne, şimdi hani bakış açısı tekne olarak görüyor kimisi. Biz burayı evimiz olarak görüyoruz. Herkesin kendi özelinde bir yaşantısı vardır. Bizim de özelimizde normal herkes gibi yaşıyoruz. Tek farkımız bizimkisi suda biraz sallanıyor. Yoksa evde ne yapılıyorsa biz de normal insanlar gibi <chuckles> evimizde yaşıyoruz yani.
Tabii evde
Herkes evinde nasıl yaşıyorsa, ne yiyip ne içiyorsa biz de evimizde imkanlarımızın el verdiği ölçüde, bütçemizin evet el verdiği ölçüde yiyoruz, içiyoruz.
kendi bütçemizin el verdiğince abartılara gitmeden
Aynı şekilde evde ne yapılması gerekiyorsa yapıyoruz.
Hükümsür abi dedi ki abartılara girmeden biz de normal insan evde ne yiyor içiyorsa onları yiyip içiyoruz dedi. Arkadaşlar bu teknede e, tabii bu teknenin boyu kaçtı abi?
On
on iki metre.
Onu da söyleyelim. on iki metrelik bir teknede üç doksan mı?
üç doksan eni var.
Şimdi üç doksan bir ene sahip bir tekne.
En geniş yeri yani üç doksan. Her yeri üç doksan değil tabii ki.
Tabii yani üç doksan değil şu.
Aerodinamik yapısı olaraktan üç doksan olan bir tekne yürümez.
üç doksan olsa sıkışmazdık burada yani <laughs> baştayız. Şimdi bu teknede de bir ocak var aşağıda
Tabii.
Tabii ki, tabii ki.
değil mi? Hatta bir bahçeniz var gibi dün akşam burada mangal da yaptık.
Tabii. Hepsi bizim imkanlarımız
Tabii hassas
Güzel tabii.
dahilinde.
yani kömür yakıp e, mangal yakmadık. Onu zaten izliyorsunuz, görmüşsünüzdür.
Şimdi ne yiyor ne içiyor konusu. Bunun yanında bir de e, evlerde çok fazla yapılmayan konserve yiyecekler tercih ediyor musunuz?
Tabii. Bunları nasıl tercih ediyoruz? Mesela e, kış döneminde tercih etmiyoruz. Kış döneminde çünkü yerleşik düzene geçtiğimiz için şu andaki şu andaki konumumuzda olduğu gibi yani biz e, tonozumuz var.
Her şey elinizin altında.
Tonozumuza bağlandığımız zaman kış dönemlerinde seyirlerimizi mümkün olduğu kadar azaltıyoruz. E, yaz dönemlerinde de seyirler başladığında işte hedefimiz neresi, ona göre bir e, plan projemiz oluyor. Nereye gideceğimizle ilgili. Bunlarla ilgili ne kadar denizde kaldığımız sürece bir stok olaraktan bir konserve türü şeyler, yani bozulmaması için. Öncelikle dolabımızı taze yiyeceklerle dolduruyoruz. Dolabımızın kapasite aldığı kadar etimizi, işte taze sebzelerimizi, meyvemizi koyuyoruz. Ondan sonra da e, ağırlıklarını konserve, işte balık türü olaraktan ton balıkları, işte konserve e, e, yiyecekler, salçamız, bilmem ne ve de e, çorba türü şeylerimiz, makarnamız ki denizcilerin vazgeçilmez spesiyeli. Makarnalarımızı bolca alaraktan ondan sonra seyir planımıza göre e, arkadaşlarımızın da yapmış olduğu diyaloglar içerisinde güzel seyirlerimizi yapıyoruz. De ilk önce tabii aldığımız taze yiyecekleri tüketiyoruz. Ondan sonra e, seyirlerimiz uzadığı zaman e, bakir yerlerde, market e, bulamadığımız yerlerde konserve türü e, yiyeceklerimizi açıp onları tüketiyoruz. Ondan sonra tükettiğimiz şeylerin azaldığı zaman da ilk fırsatta suyumuzun, önemli olan su tabii denizde. E, suyumuzun bitme oranına göre e, liman yapıyoruz. Limanlarda da işte market alışverişlerimizi tekrardan biten erzaklarımızın, kumanyamızın yerine bunları temin ederekten seyirlerimize planladığımız şekilde devam ediyoruz.
Çok güzel. Peki seyrinize devam ediyorsunuz. Burada kalıyorsunuz. Ee, zaten normal standart herkes ne yiyorsa tekneciler de onu yiyor.
Tabii.
Yani sonuçta teknede yaşayanlar ya da e, belli bir aylarını teknede geçirenler. Bir soru daha var orada. Diyor ki yani nasıl ekonomik kısmı nasıl hallediyorlar? Şimdi şöyle düşünelim.
Şimdi
Yani şehrin içerisinde kira ücreti ödüyorlar.
hı hı.
Bunun yanında aidat ödüyorlar. Elektrik faturaları, su faturaları, varsa internet faturaları gibi gibi. Ee, yani yediğimizi içtiğimizi geçtim. Şimdi bir sürü Türkiye'de emekli var.
Muhakkak.
Sen de emeklisin abi.
Ben de emekliyim. Bir kamu kuruluşundan emekliyim ben de.
Bunu bunu nasıl?
Şimdi bunu bir, tabii direkt e, kuru bir maaşa kaldığımız sürece e, kesinlikle yeteceğine inanmıyorum. Çünkü neden? Ekstra masraflar çıkıyor teknede. Bazı şeylerde e, karada işte ev kirası gibi şeyler vermiyorsunuz ama bu teknede yaşadığınız sürece ne bileyim bazı gereksinimleriniz oluyor. Cihazlarınız eskiyor, aletleriniz eskiyor, usta gereksinimi oluyor. Elinizden ne kadar becerisi olsa da ustaya mahkumsunuz. Bu gibi şeyler olduğu zaman ustalar e, yüksek fiyatlar istiyor sizden. Sizin yani karada ev kirası vermediğiniz şeyler opsiyon olaraktan bunlara kayıyor.
Bu sebepten dolayı da bunlar birbirini dengeliyor. Onun için de bizim maaşımız yetmediği zaman işte bizim yani becerilerimiz var sivilden daha önce gelmişten. Bu becerilerimizi e, deniz ortamında e, değerlendiriyoruz. Benim mesela becerilerimin arasında birincisi zaten kendi e, mesleğimiz olarak dalgıçlık var. Ve de tekne bakım onarımlarını çok iyi yani yaparım. Kendime güveniyorum. İşte part time kış geldiği zaman kışlama dönemlerinde marinalarda yani işin açıkçası yövmiyeli de çalıştığım oldu. Veya ne bileyim bir tekne aldığımız zaman yani resmi bir şekilde arkadaşlarımız var. E, şeyler olan dükkanlara ticaret yapan insanlar. Bizim arkadaşlarımızın tekneleri veya işte bu gibi teknelerin onlara e, transfer yaparaktan bunların bakım onarımlarını beraber onların karşılığında beraber yaparaktan bir kendimize rant sağlıyoruz. Bunlardan aldığımız işte ek gelirle de hayatımızı biraz daha e, rahat, ferah bir şekilde geçirmemizi sağlıyor. Bu şekilde götürüyoruz hayatımızı biz. Yani ikinci bir iş olmak gerekiyor. Ya e, emekli olacaksınız ya da ne bileyim bir emekli olduktan sonra bir daireniz, bir eviniz, apartmanınız, bir dükkanınız bir yerden bir getiri olması gerekiyor. Marinalara zaten giremiyoruz şu andaki çok ezici rakamlar. Euro'nun yüksekliği, dövizin yüksekliği.
Tam o euronun yüksekliği dediğin yerde e, altını çizmek istiyorum abi. E, tabii normal standart evlerde yaşayan insanlar herhangi bir yere alışverişe gidiyorsunuz ya da evinizin e, bir tadilatıyla ilgili bir alışverişe gittiğinizde ya da eşya ile ilgili bir alışverişe gittiğinizde T L, değil mi?
Evet.
Türk parası geçerli. Fakat teknede yaşıyorsanız sanki evet, kesinlikle Avrupa Birliği'nde.
Avrupa Birliği'nde yaşıyorsunuz. Yani tekneci adam Avrupa Birliği'nde yaşıyor demektir.
Aynen öyle. Türkiye'de yaşamıyor gibisiniz. Ne alıyorsanız
Ü- üyesi olmadığımız bir ülkenin vatandaşı gibi para ödüyoruz.
<laughs> yani her şeyi
<laughs> Yani kazanırken değiliz ama harcarken Avrupa vatandaşıyız.
Türk lirası kazanıyorsunuz.
<laughs> Evet.
Tekne hayatında euro harcıyorsunuz.
Evet, maalesef ki
Tabii ki
Maalesef.
öyle.
biliyoruz ki euro ile Türk parası birbirine denk. O yüzden öyle değil mi?
Tabii çok denk.
Çok denk. O yüzden
Sadece yedi ile falan çarpıyorsun ortalamaya. altı buçuk yedi ile falan
Matematiksel hesap yapıyorsun yani.
ha, çok değilmiş.
çarpıyorsun yani.
bir, iki, üç, dört, beş,
Yok.
Yedi.
altı, yedi. Değil mi?
Yedi.
Çok değil.
Çok.
Zaten bir şeye ihtiyaç varsa başına marin ismi girdiği zaman olay bitiyor.
Peki.
Otomatikman euro oluyor yani.
bir liraysa on lira.
Marin kelimesi artı eşittir
O yani marin kelimesi olayı
Bugün bu
euro.
kapatıyor yani.
<laughs> bugün çok güzel.
<laughs>
İşte eşyalarımızı mandalla asacağız, kurutacağız. Yani onun marin mandal aldığınızda euro, değil mi?
Tabii, tabii.
Tabii euro.
Kaçlı mandal o?
Yani çeşitli ebatları var mesela.
Ya on, onlu bir mandal yani.
Onlu, onlu mandal ne kadar?
Bunu dışarıdan üç liraya beş liraya alıyorsan o onu oradan beş euroya on euroya
Bak mesela bir tane örnek göstereyim, bir tane marin mandalı göstereceğim ben size.
Lütfen marin mandalı
Marin mandalı
alıyorsun yani.
çok merak ettik.
göstereceğim şimdi ben size.
Hep görmek istemiştim marin mandal.
Bizde marin mandal yok hüküm. Marin mandalda bir kere metal yok.
O yüzden marin mandal. Hani bunlar küfleniyor ya, bak şimdi küfleniyor bu. Küflenmiyor yani, pas yapmıyor.
Değilmiş. Bu marin mandal değilmiş.
Değil yani, karıştı.
Bu marin mandal değilmiş.
Değil.
Bu Türk normal mandal, e, minder mandalı, havlu mandallamak için.
Değilmiş.
Ama bu da çok pahalı yani.
Ama o da deniz için mi?
Evet, teknelerde kullanıyorlar onu.
Ha bir dakika şimdi o da mı pahalı?
Yani tabii yani o normalin üstünde bir fiyat yani.
Pahalı pahalı, o da pahalı. O da pahalı.
Marin mandal yok mu şimdi, göremeyeceğiz mi?
Atıyorum böyle bir... Yok, bizim şu anda marin
Yok, biz marin mandal alamadık.
Hay Allah ya.
mandalımız yok.
<laughs> Hiç marin mandalımız olmadı.
Neyse yandaki teknelerden benim de hiç olmadı. Marin mandalım hiç olmadı. Ama hep istiyorum yani bir marin mandalım olsun.
Hiç marin mandalımız olmadı.
Onu çerçeveleteceğim marin mandalı. Şey yapacağım. E, normal mandalların üstüne koyacağım.
Bu kullanılmazsa asla kullanmayın.
<laughs> Yani arkadaşlar mandal. İşte mandal.
Yani böyle yani işin özü.
Yani marin giriyorsa işin içine. Ya her şeyi boş verin zaten.
İşin özü.
Normalde e, tekne işte hep bu algı, biz bu programı niye yapıyoruz zaten?
İşlevleri aynı yani.
Yani şu algıdan bir çıkalım diye yapıyoruz. Tekne sahibi, aa teknesi var. Tekne sahibi mi? Tekne sahibi mi? Onun tadilatı mı var? Aa tamam, bir liraysa üç lira.
Tabii.
Olsun, teknesi var, o zaten zengin adamdır. Yani böyle bir düşünce var mı? Doğru mu?
Evet, şimdi bir yaptıracağınız ustayı çağırdığınızda e, atıyorum mesela burası kaldığımız yer Marmaris'e yaklaşık yirmi sekiz kilometre bir yer. E, ustalara e, çağırdığımız zaman e, e, arabasının aracına e, buraya gelmek üzere marşa bastığı zaman hemen saat ücreti yazıyor. Buraya gelip saatini kapatıyor. Gidip gitmesi dahil hepsini hesaplıyor. Hepsi euro üzerinden. Atıyorum buraya bir hizmet vermek için benim bir ufak arızam olsa tespit etmek için atıyorum elli euro istiyor adam. Git geli ona göre hesaplıyor. elli euro diyor. Ben diyor senin de şu arızanı şöyle yaparım diyor. elli euronu alırım.
Ha bizim ustalarda da mesela elli yüz liraysa elli yüz euro mu oluyor bizim ustalarda da? Bizim ustalarda da mı euro geçiyor?
Yani sizin ustalarda
Şimdi avukat gibi danışma ücreti alıyorlar öncelikle. Danışma ücretleri de euro. Yani senin tabii senin eee, <laughs> arızanı tespit ediyor, teşhisi koyuyor.
Ha dosya açma ücreti var. Bizim ustalar.
Yaptırıp yaptırmamakta sen karar veriyorsun yani.
Bakın ben demiyorum. Ben demiyorum. Tekne sahipleri diyor. Ben demiyorum.
Ay şimdi yatın üzerinde de seni yani şimdi herkes baktığı zaman bunu yat görüyor. Bu adam yatta yaşıyorsa kardeşim her şekilde istediğin parayı vermek durumundadır.
potansiyel bir
Bu potansiyel zengindir diyor. Şimdi ben şunu söyleyeyim. Ee, tekneyi alan insanlarda öyle bir bakış açısı var. İşte evi var, barkı var, bilmem nesi var, bir de teknesi var. Yok, biz denize aşık olduğumuz için, şimdi biz denize aşık olduğumuz için yıllarca çalışıp emek verip krediyle aldığımız yaklaşık sekiz yıllık mı altı yıllık mı kredisini ödediğimiz bir evimiz vardı başımızda.
Ama ama Türkiye'de kat yat diye bir şey var yani. Değil mi?
Başka da hiçbir şeyimiz yoktu. Biz onu satmak durumunda kaldık bu hayata geçmek için. Neden? Bu adam otuz yılını devlete hizmet etti. otuz yılın karşılığında verdikleri emekli ikramiyesi şunu almaya yetmedi.
yetmedi.
Yetmeyince yani hayallerimizden de vazgeçmek istemiyoruz.
Evimizi de eşyasıyla satıp oradaki eksiği de o onu satarak tamamladık. Biz bu şekilde hayata, e, deniz hayatına geçtik. E şimdi yani sen gelip de bana eurodan, dolardan bilmem neden bahsedersen ben ölürüm, biterim. Ben bu hayatı ne kadar sürdürebilirim? Çünkü benim başka bir akarım yok, başka bir gelirim yok.
Değil mi?
Ne bileyim evim, barkım, kirada bir, bir yerlerim, bir şeylerim yok benim yani. Kala kala elimde bir emekli ikramiyesi kaldı. Onunla beşinci yılımıza giriyoruz ama son iki yıldan beri cebelleşiyoruz. Neden? Çünkü elimizdeki hazırdaki o kalan üç beş kuruş da bitti. Bu her zaman güllük gülistanlık olmuyor. Aa, bir arıza çıkıyor. Alıyor götürüyor seni yani. Bunun hani geriye dönüşü de yok. Yaptırmak zorundasın. Evet, elimizden geliyor. Biz bakımlarımızı kendimiz yapıyoruz. Her türlü dalıyor, dalgıçlığını da yapıyor. Hani part time işe de gidiyor. Ama bunlar olmasa, inanın eğer bu ek gelirler, ek işler olmasa biz yaklaşık iki yıl önce teknemize satılık levhasını koymuştuk ve bu işten biz vazgeçmiştik. Ne yapacaktık? Aldığın parayla ev bulursan kafanı sokacaktın. Normal standart bir Türk emeklisi gibi ölümünü bekleyecektin. Buydu hayat yani. Biz işte çekiştiriyoruz sürekli.
Evet tabii emekli ve ölümü emekli ve ölümü bölümü acımasız mı oldu sanki?
Ya yani tabii ki standart ne yapıyor? Emekliye ayrılan ne yapıyor? Türk emeklisine bir bakın.
Okey'e dönüyor.
Türkiye'deki emeklilere bakın.
Abla okey'e dönüyor ama şimdi bir saniye.
Hayatı gerçekten böyle ölüm çizgisinde yaşıyorlar. Hiçbir şey yok. Biz torun bakmak zorundayız. Çocuklara koşmak zorundayız. İşte onu da yapmak zorundayız. Hangi ülkeyi gezdin kardeşim? Gezemez ki. Hiçbir şey yok. Veya bir yere gidiyor musun?
Evet ama torununu şimdi bizi izleyenlerden torunları çocukları olanlar da var tabii.
Bir şey yapıyor musun? Yok yani. Hayat boş.
Şimdi
Ya var, tabii ki de var. Bizim de torunumuz var. Biz ne yaptık? Kızımızı evlendirirken ilk şartımız oldu. Bak bize güvenmeyin, bizim hayallerimiz var.
evet,
Yani biz bunları sağlığımız yerindeyken biz yaşamak istiyoruz. Yani biz bir tarafımız ağrımaya başladığı zaman, bir, bir hastalık sahibi olduğumuz zaman ya bunca yıl biriktirdiğimi ben niye doktorlara yedireyim ki? Ben sağlıklıyken ben yiyeyim, içeyim, gezeyim, göreyim, yaşadım diyeyim ya bu hayatı.
ne güzel ama çocuklarınız da çocuklarınız da geliyor gidiyor size bu
Bütün amacımız bu yani.
Tabii bize yani
hayatta destek oluyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
onlar da tatil dönemlerinde, tatil dönemlerinde, izin
E tabii en azından e, o
Tabii ki. E, onlar da denizci sonuçta yani.
dönemlerinde bizim nerede olduğumuzu
Bizimle büyüdüler.
ama bu da bu da sizin şansınız.
Tabii ki.
tabii yani bir, bir denizci bir aileyiz yani biz kökeninde.
Bu da sizin şansınız. Çünkü neden söylüyorum? Bizim e, ne güzel birçok e, kaptanımız var. Mesela eşi gelmez, çoluğu çocuğu gelmez. Mesela ben onların o konuda şanssız olduğunu düşünüyorum.
Evet, onlar gerçekten şanssızlarmış yani. Öyle arkadaşlar var.
Evet, şanssız olduklarını düşünüyorum. O yüzden herkes için de ne yazık ki geçerli değil. Siz peki hani vardır ya bir laf, ev alma, komşu al durumu.
Evet.
Siz ev alma, tekne ala geçtiniz. Ama aradaki o bir tane kelimeyi çıkarttık ya, komşu.
Komşu tabii.
Şimdi komşu. Peki komşuluklarınız nasıl?
Şimdi komşu, komşuluklarımız bizim şu anda e, Bulunduğumuz yerde bizim gibi yaşayan, daha doğrusu beş altı tekne var.
Valla bizim burada Bulunduğumuz yerde gayet güzel.
Şimdi üç yüz altmış beş gün yaşadığı teknedeki bizim gibi. Bunlarla diyaloglarımız mükemmel. Çünkü öyle olmak zorunda. Herkesin birbirine ihtiyacı var. Denizde yaşıyorsan. Çünkü e, bunun sert havası oluyor, yağmuru oluyor, kendisinin hastalığı oluyor, teknesini bırakıp gitmek zorunda kalıyor. Güveneceği bir arkadaşa ihtiyacı var. İşte bu noktada tamamen menfaat gözetmeden dostluklar başlıyor.
Bugün yanaşırken nasıl komşumuz hemen yani geldiler.
Evet, hemen geldiler e, teknesinden.
Yani
Yani siz çiçeklerinizi ya da evcil hayvanınızı komşunuza emanet ediyorsunuz. Burada da e, evcil bir hayvanınız yoksa e, çok fazla da çiçek e, tekne üstlerinde <laughs> görmüyoruz zaten.
yok, olmuyor.
Siz onun yerine halatlarınızı, teknenizin sağlığını,
Biz tabii kendi evimizi, herkesin kendi yaşam ortamını emanet ettiği güvenilir
Tamamen can güvenlerim, can
evinizi
dostlara, dostlara çünkü e, acil bir durumda yani tekneyi kaçırması gerekiyor.
güvenliğimizi.
Teknenin de o da bir denizci olduğu için ilk önce kendi teknesini güvene aldıktan sonra benim tekneme de güvenli bir şekilde buradan kaçıracağını bildiğim arkadaşlar, hepimizin birbirinden anahtarları vardır. E, bunlar hepsi yedeklidir birbirlerinde. Senin anahtarın bende, benim anahtarım sende. Hepimizde anahtarlar mevcuttur. Böyle bir durum olduğunda, gelemediğinde, başına bir şey geldiğinde e, bu şekilde birbirimizi arayıp teknenin durumunu sorabilirsin. Bir de ayrıyetten bir e, komşumuzun mesela bir sabah günaydın de, de, birbirimize e, dedikten sonra eğer o arkadaşımıza ertesi gün günaydın demiyorsak hemen teknesini kontrol ederiz. Kapısına vurarız. Deriz ki yani hayrola, neredesin, sesin çıkmıyor. Hani fenalaştı mı, yaşadı mı?
Ben Cengiz'i üç dört saat görmediğim zaman dürtüyorum. Bak bakayım neden çıkmadı bu adam içeriden? Ya da ben sesleniyorum o yoksa. İyi misin Cengiz? Bir sıkıntı var mı?
Yani böyle bir
Neden sordun? İyi.
aslında
otokontrol sistemi,
<laughs> Yani ama
işte
otokontrol sistemi yapıyoruz biz.
onlar da aynı o şekilde. Herkes birbirini koruyup kollar yani.
şimdi yani Türkiye'de de birçok mahalle kültürü var. Hala yaşayan mahalle kültürü var. Ama tabii apartman hayatında ve sitelerde çok çalışma hayatıyla birlikte karşı komşuyu tanımıyoruz şimdi.
Evet maalesef.
Hatta e, Bornova'da apartmanda karşı evde vefat ediyor biri. Herhalde arkadaşlar yalan olmasın ama iki üç gün sonra falan anlıyorlar vefat ettiğini. Kapıyı çalan yok, nerede olduğunu soran yok.
Tabii.
E, bunu düşünürseniz hani üç dört saat merak ediyoruz nerededir diyor.
Tabii tabii. Tabii.
Tabii bunu düşünürsek birbirlerini kollamak zorundalar, mecburlar. Bu sadece Karacasöğüt'e ait bir kültür değil.
Değil değil.
Nereye giderseniz gidin, bir tekne üzerinde yaşıyorsanız herkes birbirine bir şekilde muhtaç.
Yani güven muhtaç bir bakıma yani doğru. Doğru bir tespit.
Muhtaç ve bu, bu muhtaçlıkla birlikte çok güzel dostluklar, arkadaşlıklar oluyor.
Dostluklar çıkıyor.
Ve bu komşuluk, e, sayın izleyenin sorduğu komşuluk mevzusu da bu şekilde.
Bu şekilde.
Çok güzel komşuluklar oldu, yenildi, içindi, bir, birbirine e, yardım edildi. Şimdi ben sorulardan gidiyorum. Akşam oldu. Standart yaşadığınızda kaçta yatıyorsunuz?
Kaçta kalkıyorsunuz buralarda?
Bizim bir kere saatle ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Şu saatte yatmalıyım, bu saatte kalmalıyım
Biyolojik saati mi kullanıyorsun?
Tabii yani kolumuzda saat bakın yoktur yani.
diye bir şey yok. Uykumuz gelince yatıyoruz, uykumuz bitince kalkıyoruz. Bu üçte de yatabilirsin, e, gecenin bir yarısı. E, ne bileyim akşam saat dokuzda da yatabilirsin. Sabahleyin beşte de kalkabilirsin, sekizde de kalkabilirsin. Yani bizim için o saat mefhumu yok yani.
Zümrüt abla bize şey dedi.
Vücudumuzu dinliyoruz.
Ha, ortam önemli.
Aynen vücudumu
Ha,
Yani
dinliyorum dedi. Ben
tabii or
vücudumuzu dinliyoruz.
mesela sabah dedi beşte uyanıyorum.
Beş, altıda.
beşte uyandığımda bakıyorum saate. Oo saat beş. Ee, dur bakayım ya saat altıya yediye kadar daha uyuyayım. Ya da saat altı dur sekize kadar daha uyuyayım. Çok erken kalkmışım, benim ne işim var bu saatte falan değil. Hayır diyor. Ben diyor beşte uyandıysam demek ki bitmiş. Hani uykum bitmiş. Uyku bittiyse artık uyanmam
hayat
Aynen öyle.
gerekiyor diyorsunuz.
başlamış.
Aynen öyle.
Bizim için hayat deniz başlamış.
Zaten yani bu kadar güzel bir doğanın içinde uyuyamıyorsunuz. O içinizdeki o heyecan ve kıpırtı var ya. Şimdi ben gece yatıyorum mesela. Sabahleyin ay diyorum güneş nasıl doğacak şimdi sabahleyin sislerin ardından falan filan. Yani ben o hayallerle yatıyorum yani zaten gönüllü kalkıyorsunuz istemeden. Yani o kaçırmak istemiyorsunuz o manzarayı, o doğanın uyanışını, kuş seslerini falan. Muhteşem bir yerde yaşıyorsun ve bunu doya doya yaşamak yani.
Ha, üç beş saat sonra baktın uykun geldi. Ee, gene kestir.
Yani bu kadar basit bir hayat.
Neden uyuma diyen yok size yani.
Bize bir zaman, bir yere yetişme derdi yok, bir plan yok, program yok, arkamızdan koşturan yok, hesap soran yok.
Değil mi?
Yani <laughs> o yüzden nasıl geliyorsa öyle yaşıyoruz.
Çok güzel. Valla ben sorulara da cevap verdiğimizi düşünüyorum. Ee, biz de yola çıkacağız. Dostlar, İzmir'e doğru yola çıkacağız. Size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Biz
Çok güzel bir iki gün
ederiz.
teşekkür ederiz.
geçirdik.
Bir saniyenizi alayım yalnız gitmeden.
Ama bu kalem.
Ee...
Aa tabii tabii.
Bu kalem.
Ay vay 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 vay.
<laughs> Bunu
Ben gelirken tabii.
Her şey deniz.
unutmayalım.
Ay.
Her yer deniz.
Her yer deniz.
Serkancığım, e, getirdiğin albüm için çok teşekkürler.
Her şeyimiz de deniz.
Teşekkür ederiz.
Keyifle dinleyeceğiz ama orada bir imz-, imzan eksik.
Ne demek? Ne demek? İlk albümü de e, hediye getirdim arkadaşlar.
Evet, e, imzanı da alalım.
İmzayı tabii ki. Hemen albümümüzü imzalıyoruz. Buyurun efendim.
Teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ederiz.
Mersi.
Hani güzel günlerde dinleyin derler ya. Canınız ne zaman isterse.
Güzel güzel hayatın en güzel kalpli insanlarına, e, orasını okuyamıyorum.
Benim attığım yani bir gün imza atarsam böyle hani <laughs> özel şifrelerle çözebilirsiniz dostlar.
Sizi seviyorum mu yazıyor?
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz.
Altını okuyamıyorum.
Her yer deniz olsun.
Her yer deniz olsun Serkan Yıldız.
Her yerde.
Gözlük yok ya.
<laughs> Olsun.
<laughs> Bu kadar oluyor. <laughs> Yani yakını okuyamadığım için çok teşekkür ediyorum.
Olsun olsun.
Bunu keyifle dinleyeceğiz en kısa sürede.
Günleriniz hep güzel olsun. Keyifli dinleyin.
Her zaman bekliyoruz.
Keyifli dinleyin.
Siz gibi deniz sever dostlarımızı
Biz de sizi hem sahnelerde hem denizde, tuzlu suda, maviliklerde her daim görmek istiyoruz.
Ay cansınız. Konserlerde de konserlerde de bir gün inşallah e, sizle de birlikte bizim konserlere
Bahtınız yolunuz açık olsun. Evet, bir gün
hep beraber.
denk geldiğimizde
konserde dinlemek isteriz.
En önde dinlemek isteriz.
Aynen öyle.
hep beraber zıplarız, eğleniriz.
Oo, süper olur.
E, bugün için de dediğim gibi hani biz burada teknenin e, baş kısmında size farklı bir açıdan çekim yapmak istedik. Asla sırtımızı dönmedik. O yüzden hani kendimizi kasıyoruz. Sahne adabında sahnedeysen e, izleyiciye, dinleyiciye sırtın dönülmez. O yüzden size ayıp olmasın diye böyle konuşmaya çalıştık. E, izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. E, abone olmayı lütfen unutmayın.
Evet, çok teşekkür.
Çünkü e, biz ikinci defa karşılaştık. Hatta iki gün mükemmel seyir yaptık. Okluk koyunda kaldık. Bir sürü koy gezdik. Geldik, denize girdik. Yedik, içtik, sohbet ettik. Bunların hepsini de sizin için kaydettik. Hatta bir bölüm çıkmayacak bundan. Çünkü epey bir çekimimiz oldu. Harika manzaralar yakaladık. Bunların hepsini sizinle paylaşacağız. Çok teşekkür ediyorum. Çok iyi bakın.
Hani her konserine bir bilet isteriz yani.
Ay. <laughs> Lütfen ya, her zaman. Başımızın üstünde. Aa, lütfen.
Biliyoruz o esprisi tabii. Ne kadar tevazu bir insan olduğunu.
Ay, biz çok mutlu olduk.
Ne demek?
Ee, çekim olsun olmasın her daim bekleriz. Burada da bir kapınız olduğunu asla unutmayın.
Sağ olun.
Bizim kapı biraz yüzer gezer, sallan yuvarlan ama <laughs> keyiflidir.
Çok güzel.
Bu keyfi de sizle paylaşmaktan çok mutluyuz.
Çok güzel. Sizin kapının yönü her zaman e, her manzaraya göre değişiyor sizin
Tabii. Panoramik,
Evet,
kapının yönü.
panoramik.
<laughs> Panoramik manzaraya sahip.
aynen öyle. Her zaman bekleriz.
Mutluluklar diliyoruz. Tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Hepinizi seviyoruz. Her yer deniz olsun.
Her yer deniz.
Her yer deniz olsun.
Hoşça kalın.